Merhaba değerli izleyicilerim. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım iki başarılı oyuncu Güzeller Güzel Ebru Şahin ve ünlü basketbolcu Cedi Osman'dan olacak. Evlilik hayatına devam eden ikilinin en güzel görüntülerini, birbirinden özel paylaşımlarını kanalımda sizlere sunuyorum. Sizlerden tek dileğim kanalımı izlemeyi, like edip bildirimler açmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.